27 Mart 28 Mart 2021'de yapılan TÖDER sınavının TYT geometri soru çözümlerine başlıyoruz. Birinci sorumuz şu. 3 adet çubuk ucuca eklenerek bir üçgen yapılacaktır. Biri diğerinden 10 santim daha uzundur. Bir üçgen oluşturabilmesi için üçüncü çubuğun boyu tam sayı olarak en az kaç santimetre olmalı diyor. Tabii ki buradaki üçgen eşitsizliğinden ondan daha büyük bir sayı olması gerekiyor. Ondan daha büyük bir sayı 11 olarak bulunur. Diğer bir soru var. Yüksekliği 5 kök 3 olan bir salıncakta sallanan bir çocuğun durumunu göstermiş ama bunun yerden yüksekliği de 2 karekök 3'müş. O zaman tamamı 5 kök 3 olduğuna göre yukarı ne kadar kalacak? 3 karekök 3. Peki bu açı kaç derece? 60. 60'ın karşısı 3 kök 3 ise 30'un karşısı 3, 90'ın karşısı 6. Şimdi ikinci durumda çocuğun sallandığı salıncağın boyu değişmeyeceğine göre burası 6 olacak. 90'ın karşısı 6 ise 30'un karşısı 3. Bize soruda şunu sormuş. B noktasının AH direğine olan uzaklığı. O zaman 60'ın karşısı kaç olacak? 3 karekök 3. Cevabımız da 3 karekök 3 olarak bulunur. Diğer bir sorudayız. Bir eşkenar üçgenimiz var. Bu eşkenar üçgenimizde bize x'i soruyor. Hemen 60'ları yazıyorum ben. 60, 30 yazdım. 30'un karşısı 2 ise 90'ın karşısı 4. Bir kenar 6 olduğuna göre burası da 4 olacak. Burası 60. Burası da ne oldu? 30. 90'ın karşısı 4. 30'un karşısı kaç olacak? 2. O zaman şu uzunluğun tamamının da 4 olması gerekiyor. Hemen bu eşkenar üçgen olduğu için tepeden tabana dikmeyi çizdim. Burası 60 derece. Burası 30 derece. 90'ın karşısı 2 ise 30'un karşısı 1. 60'ın karşısı kök 3. O zaman şu görmüş olduğunuz parça kaç olacak? 3. Yani şöyle bir üçgenimiz var bizim. Burası kök 3. Burası da 3. Pisagor bağıntısından 9 artı 3 12. O da 2 karekök 3 olarak bulunur. Devam edelim. Bir başka sorumuz, bir düzgün beşgen var. Bir katlama işlemi yapılıyor. Bize şu açıyı soruyor. Şu alfa açısını soruyor. Düzgün beşgenin bir iç açısı 108 derece. Bu aklımızda. Bunu hemen eski haline döndürdük. Kapattık bunu. Burası ne oldu? Alfa oldu. Peki bu uzunlukla bu uzunluk katlandığı için eşit mi? Evet.
Düzgün beşgen olduğu için bu uzunluk da birbirine eşit. O zaman burası ne oldu? 66. 66, 66 da 132. 48'de ne yaptı? 180 yaptı. Artık yazalım. 48 artı 2 alfa eşittir 108'den. Alfa buradan 30 derece olarak bulunur. Bir başka sorudayız. Bir kare sorusunda taralı alanı soruyor. Burası x'ken burası x. Karede köşegen 45 derece. Evet, burası da 90. Burası da 45 oluyor. Burası da 45 oluyor. Dikkat ederseniz burası ne oldu? A eksi x oldu. Burası da a eksi x oldu. Artık alanı yazabiliriz. Taralı alanlar toplamını soruyor. Burası da x'ti. X çarpı x bölü 2 artı a eksi x çarpı a eksi x bölü 2. İki tane üçgenin alanını yazdım. Cevabımız E şıkkı. Bir başka sorudayım. Bir dikdörtgen var. 4 tane eş dikdörtgenimiz var. Bu dikdörtgenin alanı da 128 santimetre kareymiş. O zaman bir tanesinin alanını nasıl bulabiliriz? 128'i 4'e böldüğümüz zaman bir tanesinin alanı 32 olarak bulunur. Bunlara bir harf verelim. A olsun, B olsun, A olsun, B olsun. Tekrar A, tekrar B, tekrar A ve tekrar B. Dikkat ederseniz burada A çarpı B 32'dir. Peki şu dikdörtgende alanı yazmaya çalışalım. 2A artı B çarpı B. Peki bu neye eşit olacak? 128'e kendisi vermiş burada. O zaman bunu çarpalım içerisini. 2AB artı B kare 128. Tamam. AB yerine ne yazmam lazım benim? Şurada 32 yazacak. 32 yazacağız. O zaman 2 kere 32 ve diğer tarafa attık. B kare eşittir 64. B ne oldu? 8. B'yi bulduk 8. Peki B 8 ise A kaç olacak? A da 4 olacak. Bize neyi soruyor? Dikdörtgenin çevresini soruyor. Yani 4A artı 4B nedir diye soruyor. O zaman 4 çarpı A ile B'yi toplarsak 8 artı 4. 4 kere 12 ne yapacak? 48 olarak sonucu bulmuş oluruz. Bir başka soruya gelelim. Bu bir çemberde açı sorusu. Bu merkezden geçecek şekilde bir doğruyla 8 eş parçaya bölünmüş. O zaman 360 bölü 8 yazdığınız zaman her bir eş parça 45 derecedir. Burası 45'tir. Mesela merkezi gören bu açıda 45 derecedir. Şurada şu açıyı vermiş 25 derece. Yani şu açı 25 dereceymiş. 45 artı 25 70 yapıyor. O zaman şu açı ne olacak? 110. Dikkat edin. Bakın şu uzunlukla Şu uzunluk kesinlikle birbirine eşit. Çünkü bu yarıçap. Bize zaten şu açıyı soruyordu. 110, 180'den 110'u çıkardık. 70. 2'ye böldük. 35 burada. 35 burada. Cevabımız kaç olacak? Cevabımız şuradaki 35. Yani cevap 35. Burada bir tane çember sorumuz var. İki eş çember var. 4R yarıçaplı büyük çemberimiz var. Bir de 1 santimetrelik iki tane teğet olan çemberimiz var. Bunun bir çember şeklini çizmek istiyorum ben. Çizdim. Şuraya kadar geldi. Burası R idi. Burası R idi. Şurası merkezi bunun. Burası da 2R. Şu şöyle gidecekmiş. Tamam. Bu çemberde bu şekilde gidecekmiş. Şimdi bu şekilde gidecek olan çemberin çevresi şurasında merkez dersek 2 pi çarpı 3R olur. Peki şu şekilde gidecek çemberin çevresi ne olacak? 2 pi çarpı 5R. Zaten bu aldıkları yolların oranını soruyor. Burada gerekli sadeleştirmeleri yaparsanız cevabı 3 bölü 5 olarak bulmuş olursunuz. Bir tane burada bir karıncamız var. Bu karıncamızın A noktasından hareket ederek B noktasına gidiyor. Bu karıncamız bayağı bir pudra şekeri de yemiş. Bakalım A'dan B'ye en kısa yol nasıl olarak gidecek? Bu şekli açmanız gerekiyor arkadaşlar. Açtığınız zaman şöyle bir şey göreceksiniz. Ben böyle şöyle göstermek istiyorum bunu. Şöyle, şöyle 4 burası. Şu koddan dolayı arkadaşlar 24 ise şurası 2 birim fazla. Şurası 2, burası da 4. Tamam. Bunun yüksekliği kaç? 4. Yani şuradan şuraya kadar bu karınca gidecek. Peki bunu Pisagor bağıntısından yazarsak 10'un karesi artı 4'ün karesi yazarsanız şu x uzunluğunu bulursunuz. O da 2 karekök 29 olarak bulunur. Geldim bir başka soruya. Diyor ki iki doğru var. X ekseni üzerinde dik olarak kesişmektedir diyor. Şimdi dik olarak kesişmektedir dediğine göre bu doğrunun eğimi lazım bana. Bu doğrunun eğimi arkadaşlar eksi 1 bölü 2'dir. Peki bu doğrunun eğimi ne? Bu doğrunun eğimi de A. Çarpalım. A ile eksi 1 bölü 2'yi çarparsam eğimler çarpımı eksi 1'di. O zaman A buradan kaç olacak? 2. Bunu yazdık. Çok güzel. Peki bu doğrumuz ne oldu? Doğrumuzu artık düzenleyelim. Şu doğrudan bahsediyorum. Y eşittir 2x eksi 10. Peki burada biz y'ye 0 verirsek X'i kaç olarak buluruz? 5. Çünkü bu doğru x ekseni üzerinde kesiyormuş. O zaman bizim kesim noktamız 5,0 olur. Getirip bu doğru da yerine yazalım artık. 2 çarpı 5 artı 4 çarpı 0 artı b artı 2 eşittir 0. B'yi de buradan eksi 12 bulacaksınız. Tamam. Eksisini de koyalım. Neyi soruyor? A çarpı B. A'sı 2, B'si eksi 12. 2 çarpı eksi 12. Cevabımız 24 olarak bulunur. Çözümlerimiz bitti. Bir başka derste, bir başka çözümde görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.